Uyan hadi mahkum, artık uyanma vakti. Ya, hala osuruyor ya, İnanmıyorum.
Oh, rahatladım ha. Aa, ne oluyor ya? Ha?
Kalk dedim sana, kalksana be artık.
Ha? Ha? Neredeyim ben? Burası neresi? Gökçe, Tombiş siz neden polis kıyafeti giydiniz? Neredeyim ben?
Hapishanedesin, cezalısın artık. Kalk artık, yemek vakti, tamam mı bakalım?
Aynı öyle. Hadi bakalım Yoy amca, hadi hapishanedesin, hapishane.
Ya ne yapıyorsunuz? Ne saçmalıyorsunuz? Çıkarın beni buradan ya, saçma sapan konuşmayın.
Al.
Ne?
İnanmıyorsan da cezanı öğren.
Bu ne? Suçlu GÜROL Çalışkan. Suçu uyurken osurmak. Hapis yılı canımız ne kadar isterse mi?
Evet, canımız ne kadar isterse. Bıktık senin osurmalarından artık, sürekli geceleri osuruyorsun. Tombiş'le günlerdir uykusuzuz.
<laughs> Biz artık valla uyuyacağız Göğe amca. Sen artık bu hapishanedesin.
Ya saçmalamayın, çıkarın beni buradan. Ben kaçarım ki vallahi kaçarım, yoksa kaçarım ben buradan.
Bu hapishaneden kaçış yok.
Bak hop hop duy duy duy. Valla copu yesin kafana. Gökçe abla silahını çek bakalım şuna bir koksun.
<gasps> Ana!
Al bakalım pat. Bak var ya, bir kaçmaya çalış. Beynini patlatırım senin.
Tamam ya, tamam kaçmayacağım be. Of ya, tamam, canınız ne zaman isteyecek beni çıkarmak? Bir konu söyleyin bana, beni çıkarın buradan.
Canımız uykumuzu tam olarak alınca günlerdir senin yüzünden uyuyamıyoruz biz be adam.
Aynen öyle, sen uyumuyoruz. Osurup duruyorsun. Hadi git yemeğini ye. Hadi be hadi.
Of ya, iyi tamam. Aa, arkadaşlar benim buradan bir şekilde kaçmam lazım ya. Bunlar beni hapishaneye atmış.
Nyam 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 nyam.
Tombiş yemesene onları. Onlar günlük yemek değil.
Nyam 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 nyam.
Bak çekil şuradan, zehirleneceksin.
Bir yaptırık hamburger bunu be aşçı.
Ne yapalım abi yani, siz bana 1-2 haftalık söylediniz, ben de onları getirdim.
Ya 1-2 haftalık yemek mi?
Ya ben dedim ya.
Ya ben bunları yemem. Bana gidin yeni McDonald's'tan yemek alın, yoksa yemem ki.
O zaman elin körünü yersin.
Yanına da ne istersin?
Yanında da ne isterim? Vallahi buz gibi kola olursa çok güzel olur ya. Ama patates kızartması taze olsun.
Öyle bir şey yok. Git oradaki 2 haftalık
Aa, kafamı vurmayın.
Hadi yürü yürü yürü, çabuk ye onları.
yemekleri ye.
Ya of, tamam sıkma be. <laughs> Abi ben bu bir haftalık yemekleri nasıl yiyeceğim ya? Allah Allah, osurur bir adam osurdu diye hapishaneye mi atılır abi? Saçma sapan iş yapıyorsunuz ya.
Sen normal bir insan gibi osurmuyorsun ki. Bir zürafa, bir fil gibi osuruyorsun.
Ya Tombiş git yemeğimi be. 2-3 bir şey buldum zaten taze. Bu ne ya? Bunun tadı da çok kötü ya.
Ye dedim, ye dedim. Başka çaren yok.
Of tamam yiyeceğim.
Tombiş de ne yiyor?
Çık çık Tombiş. Aa, ne yapıyorsun?
Seni ısırayım, duydun mu? Hadi bakalım. Gökçe abla gel, biz de azıcık arkada seninle bir iki sohbet edelim. Sıkıldım ya, sabahtan beri uyuyor bu ya.
Orada taze yemekler de var. Hadi gel bakalım.
Aha, arkadaşlar bunlar gidiyor.
<laughs>
Benim bir şekilde buradan benim kaçmam lazım ya. Nasıl kaçabilirim? Nasıl kaçabilirim acaba? Şöyle bakıyorum bakıyorum etrafa. Aa, arkadaşlar şurada tuvalet var. Tuvaletin giderinden aslında kanalizasyondan bir şekilde kaçabilirim. Durun durun. Benim bir taklit yapmam lazım. Hayır! Olamaz! Altıma yapacağım.
Ne oluyor, ne oluyor be? Ne oluyor, ne oluyor? Bak hala osuruyor yüzsüz.
Aa, altıma yapacağım.
Kakam geldi. Tuvalete gitmem lazım.
Tamam.
Tuvalete gitmem lazım çabuk.
Koş tuvalete, koş tuvalete.
Heh, tamam tamam tamam.
Hadi hızlı çabuk çabuk hızlı çık ama.
Tamam tamam, kakamı yapıp çıkıyorum hemen. Hemen kakamı yapıp çıkıyorum. Allah, altıma yaptım.
Allah senin beyni versin ya. O leş gibi koktu.
Sakın bir altlar yemeye kalkma. Tuvaletini yap gel sonra.
Tamam tamam. Arkadaşlar şimdi şurada tuvaletin giderleri var mı bakıyorum. Burada yok abi. Şöyle buraya bakalım. Burada da yok. Allah Allah. Bakalım. Burada da yok ya. Bu tuvaletin giderleri nerede acaba? Aa, banyoda olabilir mi? Durun bir de banyoya bakacağım. Şuradan şöyle çıkalım. Ah, kakamı yaptım Gökçe ya. Vallahi çok rahatladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi bakalım geç artık otur şuraya.
Aa, hücreye mi koyuyorsunuz beni?
Evet hücreye.
Aynı öyle hadi yeter. Yemeğini yedin.
Ya of. Allah, bir dakika, ben ishal olmuşum.
Aa, ne? <coughs> Uy, iğrenç. Tamam tamam osurup durma, ne istiyorsun be?
Ya ishal oldum, altıma yaptım. Of ya, bütün her şey pislendi. Galiba duş almam gerekiyor.
Pislik kokuyorsun cidden.
Ah, ah.
Koş koş duş al, koş dedim sana, temizlen. Hapishane pisleteceksin.
Allah Allah. Ah, ah.
Uy. Ya gir şuraya, gir şuraya.
Allah.
Çabuk çabuk. Allah içeri girdim bu pislikle. İğrenç. 5 dakika mayısı çık.
Tamam tamam, çıkacağım hemen, merak etmeyin. Allah arkadaşlar vallahi pislendik bir de ya. Şöyle açalım suyu, şöyle birazcık temizleyeyim de popomuz vallahi. İshal olmuşum, neyse sıkıntı yok, tamam. Şimdi bakalım burada. Aha işte bu arkadaşlar, burada kanalizasyon gidiyor buradan. Tamam güzel, ama benim burayı kırmam lazım. Bu demir burayı nasıl kırabilirim ki? Üstümde hiçbir eşya da yok abi. Bütün her şeyi de almışlar bunlar ya. Şöyle bakalım buradan nasıl çıkabiliriz? Burada dolaplar var arkadaşlar. Şu dolaplara bakalım bir. Dolaplarda bir şeyler var mı? Bu ne abi? Pislikler var hep dolapta ya.
Hadi hızlı ol, yıkanıyor musun?
Yıkanıyorum yıkanıyorum ya. Allah, yine altıma kaka yaptım.
Hızlı ol hızlı.
Yine yaptım. İshal oldum şu verdiğiniz sosisten.
Ay, bunun midesi çok bozulmuş ya. Tombiş 2 haftalık yemek vermese miydik acaba?
Ya aman ne olacak, iki altına kaka yapar geçer.
Allah'ın belaları gitmişler. Bana 2 haftalık sosis vermişler. Tabii yaparım altıma. Şöyle bakalım bir buralara. Burada yok, burada yok, burada yok. Abi hiçbir şey yok mu burada ya? Aa, vallahi buldum. Bu ne? Arkadaşlar demir makası buldum, çok güzel. Enayiler. <laughs> Hapishane inşa ederken burada makas unutmuşlar ya. Tamam şimdi arkadaşlar artık buraya bir demiri şu kırabilirim. İşte bu demiri kırdım. Şimdi şuradan şöyle atlayalım bakalım. Nereye gideceğiz acaba? Şöyle gidelim bir. Aa, bir yere çıktım arkadaşlar. Oo, burası silah odası olması lazım. Şuraya bakın arkadaşlar, silah odasına geldim. İşte bu abi. Şimdi siz görürsünüz bakalım Tombiş'e Gökçe. Buradan bir kaçayım da gününüzü göstereyim ben size.
Noy amca hadi çık artık. Alo.
<gasps>
Hadi çık artık, vakit doldu.
Arkadaşlar beni arıyorlar.
Gökçe abla bugünden ses gelmiyor, kapıyı açıyorum ben.
Aç Tombiş, aç Tombiş.
Çabuk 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 abi, çabuk abi, çabuk abi, çabuk çabuk çabuk. Şöyle giyelim şunları. Tamamdır, zırhımı da giydim.
Gökçe abla banyoda yok mu? Kaçmış.
Allah.
Aa, nasıl kaçmış?
Hayır, olamaz. Ah, silah buldum, çok güzel silah buldum.
Gökçe abla alarmı çalışıyordum. Alarm çalışıyor. Ana!
Tamam tamam, alarmlar çalışsın. Nerede olabilir bu çocuk? Nerede bu?
Allah, arkadaşlar kaçtı bu, fark ettiler. Bakalım, tamam, bütün silahları aldım. Şöyle şuradan şuraya çıkalım. Burası neresi? Allah, şu an arkadaşlar tam önümde duruyorlar. İnşallah beni görmezler.
Gökçe amca neredesin neredesin? Bizden kaçamazsın. Adaletten kaçamazsın. Teslim ol.
Adaletten kaçılmaz, buraya gel.
Allah. Tombiş, ellerini havaya kaldır.
Ha? Ne oluyor, ne oluyor?
Gökçe abla burada.
Çabuk ellerini havaya kaldır.
Ha?
Ters bir hareketine kafana sıkarım senin.
Ha?
Pislik Tombiş.
Çekil dedim, Tombiş'i rahat bırak.
Hop. Sen de at bakayım silahını.
Ha? Ha?
Silahını at çabuk çabuk çabuk.
Tamam tamam tamam. Aa, al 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 al.
Ver bana.
Olamaz Tombiş, fena yakalan.
Adam olun bakayım. Şarjörü de ver. Şarjör var mı üstünde?
Yok, gerçekten yok.
Tamam abi biz bir şey yapmayacağız.
Siz demek ki beni hapse atarsınız. Sadece osurdum diye öyle mi? Tombiş.
Osurup duruyorsun ama.
Copunu ver bana. Copunu ver çabuk. Bak verdim, öyle bakma suratıma bön bön.
Verme verme.
Bak bak, verme diyor bir de hala ya.
Allah.
İşte nasıl da kaçtım ama buradan. Şimdi beni buradan çıkarmanız gerekiyor.
Gökçe abla merak etme. Şimdi ben alarmı çalıştırdım. Ha, birazdan buraya polisler gelir zaten, bu enayi yakalayacaklar.
Tamam.
Bir dakika. Alarmı çalıştırdınız siz. Benim alarmı kapatmam lazım. Ve silah odası nerede? Silah odası nerede? Ha, silah odası diyorum. Bilgisayar odası nerede?
Allah seni kahretmesin.
Çabuk.
Allah seni kahretmesin Tombiş. Niye söylüyorsun?
Burası mı bilgisayar odası? Bilgisayarlar burada.
Evet.
Şöyle copla kıralım şu bilgisayarları da. Tamamdır. Artık polisler sizin sinyalinizi bulamayacak. <laughs> Oğlum siz beni kaçırdığınızı mı zannediyorsunuz?
Oo.
Ben sizi var ya köye götürüp getiririm be.
Ah, tamam. Tamam be, sıkma sıkma.
<laughs>
İyi tamam, çıkış buradan.
Tamam. Önümden yürüyün hadi, siz açın kapıyı. Aç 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 kapıyı çabuk.
Al bakalım, açtık. Burada parkur var. Hayatta geçemezsin burayı.
Parkuru geçemez miyim? Siz öyle zannedin. Şimdi buraya geçeceğim. Tombiş, yanlış bir hareketini görürsem valla kafana bu pompalıyı sıkarım he.
Tamam tamam vallahi bir şey yapacağım.
Tamam ya.
Allah Allah, beni hapse atıyorlar bir de ya. Hop şöyle atladım bakalım. Hop şuraya. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu lav parkurunu geçeceğim. Şöyle tamam. Tamam. Aa, buraya atladık, güzel. Yaptım. Hadi gelin bakalım siz de, yürü yürü. Tombiş atla bakayım sen de.
Yürüyoruz.
Tamam geldim. Ha, ama buraya nasıl geçeceksin? Burada görmüş olduğun gibi bak duvarlardan hava çıkıyor. O havaya kapılırsan lava düşersin.
Lava mı düşerim? Evet, doğru söylüyorsun.
Maalesef.
O yüzden Tombiş önden gidecek.
Ne?
Ha?
Ben mi gideceğim?
Aynen öyle Tombiş. Hadi git bakalım önden.
Ya Allah! Uy, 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 az kalsın düşüyordum.
Hadi hızlı hızlı ilerle bakayım, izliyorum seni. <laughs> Tombiş'e bakın arkadaşlar.
Olamaz Tombiş, dikkatli ol ne olursun.
Aa, çok hava geliyor, çok hava geliyor. Tamam buraya geçtim.
Hadi az kaldı.
Allah! Gökçem'le ucundayım, ucundayım.
Dikkat et. Ha, başardın. Tamam. Hadi sen git bakalım önden.
Şimdi sıra sende Gökçe.
Yakışıklılar.
Hadi sen gideceksin.
Olamaz olamaz. Hayır. Oh, hayır Hayır, hayır, hayır.
Ah, tamam, güzel gittiniz.
Başardım.
Şimdi sıra bende. Arkadaşlar babaları kapılmamam lazım. Şöyle Allah. Tamam. Sonra buradan da hava püskürüyor. Tamam, buraya da geçtik. Sonra burayı oba geldim. Tamamdır. Burada lazer tuzakları var.
Buradan böyle kafan ilk gideceksin. Duydun mu beni?
Yok, kafamı ilk geçmeyeceğim. Senin boyun kısa olduğu için sen öyle geçtin. Dombili.
Yok yok, sen yine de kafanı eğik geç, hiçbir şey olmaz be.
He, kafamı ilk geçeyim. Allah, kılıcım gitti, kılıcım. Ah, şuradan şöyle.
Onu alma alma.
Hayır hayır ver. Ah, lan kılıcı bırak. Lan kılıcı bırak çabuk. Bak kılıcı bırak. Kılıcı.
Tamam tamam be, al kılıcını. Of.
Ver kılıcı. Manyağa bak ya. Tamam. Sonra buradan da böyle üstüne atlayacağız abi. Hop. Amandır atladı.
Tombiş, Gürol'un matematiği çok kötü. Hayatta bilemez bu soruyu.
Evet.
<laughs>
Hadi bakalım Gökçe amca, bu matematik sorusunu bilirsen buradan çıkabilirsin.
Buradaki matematik sorusunu bir yüzden buradan çıkabilir miyim? 10 artı 20. Aa, benim matematiğim çok kötü ya. Nasıl çıkacağım?
Dedim ben.
Tamam, bana yardım edin.
Çıkamaz.
Hadi yardım edin.
Valla yemin ederim bunu ben yapmadım Gökçe amca. Ben de matematik çok kötü. Gökçe abla yapsın.
Gökçe ne kötü ki?
Benim de matematiğim kötü ki.
Of.
Aa harbi biz buradan nasıl çıkacağız be?
O zaman kaldık burada. Bir dakika.
Hayır.
Arkadaşlar bize yardım edin. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu 10 artı 20'nin cevabını yorumlara yazın arkadaşlar. Ve videoyu da beğenin. Lütfen arkadaşlar, buradan çıkmak istiyoruz artık. Videoyu beğenin ve yorumlara 10 artı 20'nin cevabını yazın. Çabuk arkadaşlar.
Yazmayın arkadaşlar, bu çıkmasın buradan.
Lan bak, sus lan, sus lan. Git bakayım lan geri.
Tombiş saçmalama, biz bu soruyu hayatta yapamayız.
Git lan bakayım geri.
Biz bile çıkamayız buradan.
Aa, bakalım şöyle yorumlara ne yazmışsınız? 10 artı 20 30. Yazalım şöyle 30'u. 3 0. Kapı açıldı. Uhu, kaçtım. Ve şimdi sıra geldi size.
İşte bu.
Tombiş.
Ben kaçıyorum.
Allah.
Allah.
Tombiş koş, treni çağır, treni çağır.
Çabuk kaç. Tren çal, tren çal.
Lan bak, tren çağırdılar bir de kaçıyorlar ya. Gelin lan bakayım buraya. Ben şimdi size ne ceza vereceğimi karar vereceğim. Gelin buraya, gelin buraya gelin.
Olamaz, koş Tombiş, koş Tombiş.
Ah bak bak benden kaçıyorlar ya.
Gökçe amca tamam özür dileriz. Valla ben özür dileriz.
Bak gelin buraya bakayım. Arkadaşlar.
Tombiş bunu da yeriz.
Yorumları yazın arkadaşlar. Sizce Gökçe ile Tombiş'e nasıl bir ceza verelim? Yorumları yazın arkadaşlar. Bunlar beni sırf osurdum diye hapishaneye attılar. Ona göre arkadaşlar ağır cezalar verin. Ben de onları diğer videoda trolleyeyim.
Gir içeri kardeşim, girin içeri. Bundan sonra bu hapishaneden çıkmayacaksınız.
Of Kerem komiser ya.
Ulan seni döveyim oğlum, bak döveyim seni.
Oğlum bak, beni sinirlendirme, girin lan içeri. <laughs> Bundan sonra bu hapishanedesiniz. Burada yaşayıp burada öleceksiniz. Hadi gidelim bakalım aşkım, seninle yemek yiyelim. Hadi gidelim bakalım Kerem.
Of ya. Kerem komiser bizi hapse attı Tombiş. Buradan nasıl çıkacağız ya? Çıkarın bizi buradan, çıkarın bizi.
Gökçe amca merak etme. Bak bende ne var.
Ha, ne var Tombiş?
Al bakalım Gökçe amca. Ken komşun cebinden anahtarı çaldım.
Oo, aferin lan Tombiş sana. İyi tamam o zaman buradan çıkabiliriz. Gel bakalım şöyle. Aa, vallahi da kapı açıldı. Aferin lan sana. Tombiş ne yapıyorsun ya?
Oo, kaka yapıyorum. Bekle geleceğim ya.
Tombiş hadi kaka yapma sırası değil. Buradan çıkmamız lazım. Bak görmüyor musun? Kerem komiser ne dedi bize? Sonsuza dek burada yaşayacaksınız, burada öleceksiniz dedi.
Ana ben burada ölemem. Benim hayatım var. Kız arkadaşımın yanına gitmem lazım.
O yüzden buradan kaçmamız lazım Tombiş. Ama tabii ki de buradaki mahkumlara sormamız lazım Tombiş. Buradakiler illaki kaçmanın bir yolunu biliyordur. Kime sorsak kime sorsak. Ah, şurada biri var. Gel gel çabuk onunla gidelim konuşalım. Merhaba kardeşim, selamünaleyküm.
Merhaba, buyur, ne oldu kardeş?
Ya bizim buradan kaçmamız lazım kardeşim. Nasıl kaçabiliriz? Sen illaki bir yolunu biliyorsundur.
Evet, tabii ki de kaçmanın bir yolunu biliyorum ama bu çok tehlikeli olabilir. Ben sana bir söyleyeyim ilk önce.
Tamam tamam, sen söyle nasıl kaçabiliriz?
Şurada yukarıda birisi var. Kara Sakal Ahmet. Onunla konuşabilirsin.
Tamamdır, teşekkür ederim. Tombiş duydun mu? Karasakal Ahmet diye birisi varmış yukarıda.
Peki duydum Göğe amca. Neydi peki?
Yukarıda dedi, yukarıda dedi, yukarıda dedi. Şöyle yukarı bakalım. Burada biri yok. Aa, görüyor musun Tombiş, sakallı birisi var orada.
Kesin o Göğe amca. Gidip ona soralım.
Evet bence de. Hadi gel bakalım. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, buyur. Bir sıkıntı mı var birader?
Yok abi, bana aşağıdan bir tane mahkum seni önerdi. Sen buradan kaçmanın bir yolunu biliyormuşsun.
Evet, kaçmanın bir yolunu biliyorum. Ama en son buradan kaçmaya çalışan kişi Kerem Komiser, onu gitti timsahlara yem etti.
Ne? Timsahlara yem mi etti?
Bu ne Göğe amca bence kaçmayacak mı?
Tombiş, timsahlara yem olurum daha iyi. Burada yaşamaktan daha iyidir.
Evet o da doğru.
Peki Karasakal Ahmet, buradan nasıl kaçabiliriz? Söyle bakalım bize.
Şurada ileride bir tane yemekhane var. Yemekhaneden geçtikten sonra da maden işi var. Maden işine gireceksiniz. Ondan sonra maden işindeki kazmayı alacaksınız. Ve kazmayı aldıktan sonra bütün tuvaletlerin altında su giderleri var. Su giderini kırdıktan sonra kanalizasyona düşeceksiniz. Kanalizasyondan silah odasına gidip silahları alıp çatışıp ancak böyle çıkabilirsiniz buradan.
Oo, bayağı bir zorlu olacak Tombiş bu.
Evet Göğe amca vallahi de bayağı bir zorlu olacak he.
Neyse yapacak bir şey yok, yapacağız Tombiş, deneyeceğiz yani. Bu hapishaneye çürüyüp gitmek de iyidir.
Hadi in bakalım, yemek vakti.
Yemek vakti hadi mahkumlar.
Aa, Kerem komiser çağırıyor bizi. Hadi inelim bakalım aşağı.
Hey bir dakika, sizin orada ne işiniz var? Siz nasıl hapishanede değilsiniz?
Kerem komiser bizi polis çıkardı da polis çıkardı bizi yemeğe götürecekmiş.
He iyi tamam bakalım, hadi yemeğe yürü yürü.
Tamam Kerem komiser, niye kızıyorsun ya? Hadi gel bakalım Tombiş, gidelim yemek yiyelim.
Gelin bakalım, beni takip edin. Yemekhaneye gidiyoruz. Eğer bir yanlış hareketinizi görürsem sizi timsahlara yem ederim. Aynen öyle, sizi timsahlara yem ederiz.
Tamam lütfen bizi timsahlara yem etmeyin. Sadece bizi yemekhaneye götürün.
<laughs> Hadi yürü bakalım.
Tombiş hadi gidelim bakalım, çaktırma. Şimdi gideceğiz, orada maden işine gireceğiz, tamam mı?
Tamam ne Göğe amca, merak etme giyiz.
Hadi gel bakalım şöyle. Aa, yemekhane burası ne kadar da büyük.
Ne bekliyorsunuz orada? Gelsenize şurada, hadi yemeğinizi alın.
Tamam ya tamam, geldik Kerem komiser, kızma. Hadi gel bakalım Tombiş, bakalım bugün yemekte ne var?
Ne var kardeşim? Dana pirzola var.
Aa, dana pirzolama ben bayılırım.
Ya saçmalama, ne varsa onu yiyeceksin işte, Allah Allah. Yemek mi beğendireceğim bir de ben sana?
Tamam tamam, ne varsa onu yiyeceğiz. Bakalım bugün yemekte ne varmış? Bunlar varmış. Tombiş al bakayım sen sosisli ye.
Nyam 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 nyam.
Ben de o zaman gideyim şu pasta alayım bari. Gel bakalım Tombiş, bu yemekleri yiyelim. Şey Kerem komiser, bu arada bizim burada canımız çok sıkılıyor ya. Acaba diyoruz şuradaki maden işine mi girsek, ne diyorsun?
Maden işi mi? Maden işini size kim söyledi bakalım?
Maden işini bize mahkumlar söyledi de yani maden işi varmış. Bütün gün canımız çok sıkılıyor burada. Maden işine girsek, size yardım etsek bence iyi olur.
Evet yani bütün gün kömür kazıyor. İçine çok iyi olur yani.
Bilemedim yani. Aslı sence uygun mu?
Bence çalışsınlar aşkım, ne güzel bedava işçi işte. <laughs>
İyi tamam o zaman. Hadi yürüyün bakalım. Size maden işini göstereyim.
Tamamdır, hadi geliyoruz. Oley be, Tombiş bizi kabul etti. Hadi geldim bakalım. Ha, maden işi burası demek ki.
Aynı öyle. Maden işi burası. Şimdi sandıktan kazmalarınızı alın ve aynı şu mahkumlar gibi gideceksiniz, siz de kömürleri kazacaksınız.
Tamamdır Kerem komiser, teşekkür ederiz. Hadi git Tombiş al bakayım kazmanı. Tamamdır, görüşürüz Kerem komiser.
Hadi düzgün çalışın. Bugün sizden bayağı bir kömür bekliyorum.
Çalışın köleler. <laughs>
Tamam çalışırız, merak etmeyin efendim. Siz şimdi görürsünüz, buradan ben bir kaçayım da.
O ne Göğe amca, kaçmayan mı başardık?
Aynen öyle Tombiş, kazmayı almayı başardık. Hadi gel. Allah, polis geldi, çaktırma. Gel gel, şurada çalışıyormuş gibi yapalım. Tombiş bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Senin kazmanı oraya bırakacağız. Sonra ben de diyeceğim ki benim kazmam taş kırarken kırıldı diyeceğiz. Ben de cebime atarım onu, merak etme, saklarım ben onu.
Tamam değil, hadi çalışıyormuş gibi yap.
Şöyle çalışmış gibi yapalım şöyle. La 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 la, kömür kırıyorum, kömür kırıyorum.
Hadi düzgün kırın, çalışın, çalışın mahkumlar.
Tamamdır efendim, çalışıyoruz.
Hadi çalışın, çalışın.
La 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 la. Tamamdır Tombiş. Şimdi kazmayı ben şuraya saklıyorum. Senin kazman sende değil mi?
Evet evet ben de.
Oh, ben çok yoruldum vallahi polis abi. Ben birazcık mola versem olur mu?
Tamam, hadi git ver bakalım.
Teşekkürler. Ben o zaman şöyle kazmamı koyuyorum sandığa. <gasps> Hayır. Polis abi. Benim kazmam kırılmış taş kırarken.
Ha, kazman kırılmış. Ya bu kazmaları ben kaç defa dedim sağlam yapın diye. Tamam, sıkıntı yok. O zaman diğeri koysun.
Merak etme abi, Tombiş'in zaten kazması duruyor. Hadi kay bakalım Tombiş içeri.
Tamam değil, şöyle koydum.
Hadi gel biz de gidip mola verelim içeride. Aa Tombiş gördün mü nasıl da yediler ama.
<laughs> Hadi Göğe amca gidelim şimdi hapishaneye girelim. Ondan sonra da hoba buradan kaçacağız.
Aynen öyle Tombiş, buradan kaçacağız. Kerem komiser bizi görmeden koş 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 koş. Hadi gel bakalım Tombiş, koş koş çabuk. Kerem komiser.
Hop, siz nereye gidiyorsunuz bakalım? Maden işte değil miydiniz daha demin?
Ya Kerem komiser hiç sorma ya. Ben maden işi yaparken kazmam kırıldı. Sonra bir anda bileğimi burktum. Çok ağrıyor. Birazcık 5-10 dakika mola vereyim dedim.
Ha iyi tamam, bana lazımsın. Çabuk iyileş, çabuk iş yap, tamam mı?
Tamamdır Kerem komiser, merak etme.
Hadi gel bakalım Aslı, gidelim seninle yemek yiyelim aşkım. Karnım çok acıktı, kurt gibi açım.
Evet ben de açım ya.
Hadi gidelim o zaman.
Oh, güzel Tombiş, anlamadılar. Gel gel bakalım. Şöyle girelim içeriye. Tuvaletin altında gider olduğunu söyledi değil mi Karasakal Ahmet?
Aynen öyle. Tuvaletin altında gider varmış.
Bakalım şöyle. Aa vallahi da var Tombiş. Şöyle kazmayı çıkarayım. Tombiş sen orada dursana. Eğer polis molis gelirse haber ver.
Tamamdır ben bakıyorum. Gözlük yapıyorum. Sen kıy bakalım çabuk.
Tamamdır. Şöyle kıralım. Tamamdır, tuvaleti kırdık arkadaşlar. Şunu da şöyle koyalım. Bakalım kırıyoruz mu? Aa vallahi da kırdım. Tombiş Tombiş.
He, ne oldu Göğe amca?
Gel gel bak, gideri buldum.
Ana hadi gidelim o zaman.
Çabuk gel bakalım, şöyle aşağı doğru inelim. Abi buradan kaçmayı başaracağız galiba. Aa Tombiş. Hayır, çişe düştüm.
Ana ben de size düştüm. Leş gibi kokuyor ya.
Vallahi leş gibi kokuyor Tombiş, bu ne böyle? <laughs> Yapacak bir şey yok. Çişin içinden gideceğiz artık yani. Abi iğrenç burası. İğrenç kokuyor. <laughs> Burası kapalı. Nereden gideceğiz o zaman? Buradan mı gideceğiz?
Ana Göğe amca bir sıkıntı var.
Oo, burada parkur var. Nasıl yapacağız bu parkuru?
Yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş yapacağız zaten.
Aynen öyle, yavaş yavaş yapacağız. İyi tamam bakalım. Hadi gel şöyle atlayalım. Allah, atladım. Gel bakalım Tombiş.
Geliyorum ben, sen git önden.
Tamamdır, gidiyorum ben. Şöyle hop, tamamdır bunu yaptım. Sonra hop bunu da yaptım. Sonra hop bunu da. Hadi hop, tamamdır buradan da geçtim. Ve buradan da geçtim şöyle. Abi hoppa. Tamamdır ben geldim Tombiş.
Geliyorum, hadi ilerlesin.
Tamamdır ben gidiyorum. Burada da gider var. O zaman buradan yine gideceğiz. Aa, burada bir tane merdiven var. Yukarı doğru bir yer çıkıyor Tombiş. Baksana.
Burası silahlıktan çıkan yol galiba değil mi? Öyle söylemişsin öyle değil mi?
Aa evet evet Tombiş, ben de öyle dedim ya. Galiba silah odasına çıkan yol. Gel bakalım.
Geliyorum hadi bakalım çıkalım yukarı doğru.
Burada taşlar var. Kıralım bakalım şöyle taşı. Hadi kırıl kırıl hadi. Aha Tombiş vallahi da silah odası burası. Gel gel Tombiş gel bakayım.
Allah buradan kaçacağız.
Aynen öyle Tombiş, buradan kaçacağız. Uhu! Hadi bakalım. Şimdi kendimize silahlar almamız lazım.
Tamam oradan silah ben de almaya gidiyorum.
Tamam şöyle hemen alalım bakalım silahları. Abi şu silahlara bakın. Buradan bu silahlar sayesinde çıkabileceğiz abi. Şu silahı da alalım bakalım şuradan. Tamam bu kadar silah bence yeterli. Tombiş sen silah aldın mı?
Ben buradan pompalı aldım Göğe amca. Pat pat çıkacağım hepsine.
Tombiş bir de taramalı silah alman lazım. Şunu da al bakalım.
He, oynamadım. İyi tamam aldım.
Aa, bir de burada polis kıyafeti var. Şunu da alayım da yani anlaşılmasın. Giyelim şunları. Tamamdır abi, ben kıyafetlerimi giydim. Beni hiçbir şekilde anlamayacaklar. Tombiş hadi gidelim.
Hua, bir, hua, iki.
Tombiş ya bırak şimdi sporu. Buradan kaçmamız lazım diyorum sana.
Ya ne yapayım, 2 dakika şurada spor yaptım ya. Kıza iyi gözükmem lazım.
Bak Tombiş vallahi senin kafanı sıkarım he.
Ana! Ya tamam be.
Şimdi planımızı anlatıyorum sana. Ben polis gibi olacağım. Sen de mahkum gibi olacaksın. Ben sana mahkum gibi davranacağım ki anlamasınlar ki buradan kolayca çıkalım.
Anlaşıldı.
Hadi gel bakalım. Önümden geç sen benim.
Tamam geçiyorum.
Hadi yürü bakalım. Çabuk çabuk çabuk. Hadi yürü mahkum. Yürü gidiyoruz. Yürü bakalım.
Tamam efendim, geliyorum, gidiyorum.
Yürü bakalım mahkum. Yürü bakalım.
Bir dakika. Tombiş, GÜROL. Aa, siz nasıl ya bunları aldınız? Saldırın polisler, kaçak var. Alarmı çalın.
Hayır. Alarm çalıyor. Alarm çalıyor.
Yakalayın şunları, yakalayın şunları.
Tombiş saldır Tombiş, çabuk saldır Tombiş. Allah, bütün polisler geliyor.
Saldırın, saldırın, şunları yakalayın. Çabuk polisler, öldürün şunları, öldürün.
Allah Allah. Tombiş çabuk öldür şunları, öldür.
Ulan Göğe amca yardım et.
Git tamam, yardım ediyorum Tombiş, dur. Bekle beni. Kerem komiser şimdi sıra sende.
Siz buradan nasıl çıkmayı başardınız? Öldüreceğim sizi.
Allah, Tombiş ateş ediyor. Tombiş dikkat et. Kerem komiser ateş ediyor. Tombiş dikkat et. Allah. Abi sıkıyor, abi sıkıyor. Kerem komiser sıkıyor. Aslı polis seni de öldüreceğim şöyle. Oh, tamamdır, Kerem komiserle Aslı polis öldü Tombiş, çabuk çıkalım buradan.
Hadi gidelim çabuk.
Aa, burada lazerler var. Tombiş bekle, lazerleri kıracağım. Çabuk hemen şöyle kıralım lazerleri, hemen buradan kaçalım abi. Şöyle kırıl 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 kırıl. Oh, kırdım. Tombiş çabuk bin arabaya, bin arabaya, bin arabaya.
Bindim bindim Göğe amca, bas gaza bas.
Allah! Hemen kaçalım buradan. Oh be. Ah, Kerem komiseri de öldürdük. Abi senden de kaçtık Tombiş. Hemen hızlıca gitmemiz lazım. Polisler takviye gelecektir buraya.